Allah razı olsun bakanlığımızdan. Üreticilerimizin yanında olarak biz de elimizden geldiği kadar üreticilerimizi destekleyerek tekrardan yerine bırakmasını sağladık. Ve üzerinden 8-9 ay geçmesinden ötürü hayvanlarımız tekrar doğum yapmaya başladı. Bir verdiğimiz koyunlar şu anda 2-3 olarak hızla arttı ve kuzu seslerini duydukça bizim üreticiye ve üretime karşı sevdamız daha çok arttı. Ve üreticiler her kuzularda sevinçleri bir o kadar katlanır oldu. Elbistan ilçemizde 882 adet küçükbaş hayvanımız telef olmuştu. Ve hibe olarak bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığımız 882 hayvanı hibe olarak vatandaşlarımıza, çiftçilerimize tekrardan dağıtımını gerçekleştirdi. Kuzu sesleri artık bizim yaşam sevincimiz oldu. Kuzu sesleri bizi yaşama döndürdü açıkçası. Yani burada da üreticilerimizin üretime devam ettiğini görmek, onlarla mutlu oluyoruz, onlarla gülüyoruz, onlarla seviniyoruz. Bundan dolayı da devamlı üreticilerimizin yanında olmaya devam da edeceğiz. Tarım ve Orman Bakanlığımızın hibe olarak verdiği hayvanlar şu anda hızlı bir şekilde üremeye devam ediyor ve doğumlar hızlı bir şekilde sürüyor. 82 köyümüzde doğumlar devam ediyor. Şu anda doğum sayımız 700'e ulaştı ve aynı şekilde 1'i 2, 3 olmaya devam ediyor.
Getir kızım, getir kuzum. Sağ olsun bakanlığımız, İlçe Tarım Bakanlığımız çok güzel ilgilendi. Tarım Müdürümüz, İlçe Tarım Müdürümüz burayla çok güzel ilgilendi. Hiçbir eksiğimiz kalmadı.
68 hayvanımı kaybettim. Sıfıra düştüm. Devletimiz sağ olsun bir 68 hayvan getirdi bana damızlık olarak. Şu anda da 68 hayvanım ne yapar? 139-138 hayvan oldu. Maşallah bir 68 daha geldi üstüne. İnşallah katlayarak da devam edecek.
37 koyunum öldü. Bir de ayrıyeten koçum öldü. O Tarım Orman Bakancılığı bize ayrıyeten şey etti, 37 koyunumuzu verdi. Ayrıyeten bir de koçumuzu getirdi, teslim etti. Çok teşekkür ediyoruz devletimizden de, milletimizden de. Şu anda 38 koyunumuzun içinden 34 tane kuzumuz meydana geldi.